Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün bugün birlikte oda vlog yapacağız. Hadi başlayalım. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi başladık arkadaşlar. Ee, böyle ledlerim var. Hızlıca söyleyeyim, şarjım az kaldı. Böyle. Ondan sonra şapkam var, balıkçı şapkam. Görüyorsunuz. Böyle her zaman unutmam balığa gittiğimde arkadaşlar. Of. Burada kartlarım vardı. Az önce video çektim arkadaşlar, gördünüz. Böyle benim küçüklüğüm var burada. Böyle kitabım var arkadaşlar. Her zaman okurum. Ondan sonra böyle ödev kitaplarım falan filan var. Şurada helikopterim var. Bir dakika, oraya gidelim. Şurada da dışarı gittiğimizde oynamak için şöyle bir tane şey vardı. Ben de böyle bir ev yapmıştım. Ne zamandır? Üçüncü, ikinci sınıflarda. Şöyle bir ev. Aa, ay. Ondan sonra bir tane davul vardı. Ha, burada burada. Bir dakika, en sevdiğim davul var burada. Dur, az kalsın düşüyordu. Benim de o zaman o, anaokulda yaptığım davul buydu arkadaşlar. Sence benim davulum kötü mü yoksa iyi mi arkadaşlar? Yorumlara puanlayın arkadaşlar. Bakalım güzel mi yoksa orta mı yoksa kötü mü? Ses de çıkıyor. Bayağı iyi. Şuraya koyalım. Ama burada sınav sınav gördüm lan. Bir sınavıma bakayım arkadaşlar. Hatırlamıyorum ki sınavı. Ortaokula geçtim o yüzden. Ee, bunu göstermek istemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü altmış almışım. Bu sorularda yanlış yapmışım. Şu üç tane yanlışım var burada. Bir de burada bir tane yanlışım var. altmış. Bari yetmiş alsaydım be. Hatırlamıyorum ki. Böyle Fenerbahçeli yastığım var. İki tane yatağım var işte. Yani küçücük bir odam var arkadaşlar. Böyle Hot Wheels kutusu var. Yanında da böyle pembiş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle kardeşlerimin oynadığı suluklar falan filan. Bunları es geçeceğim. Böyle bir tane ben bunu yapmıştım. Yılbaşı ağacı. Güzel olmuş mu yoksa kötü mü?
Ondan sonra ondan sonra ondan sonra ondan sonra neyse. Burada saatim var arkadaşlar, görüyorsunuz ama bozuk. <laughs> Bu da ben benim. O zaman anaokuluna gittiğimde. Ya anaokulunu çok seviyordum. Şuraya annem niye tıkamış bilmiyorum. Herhalde fareler basıyor. Iy, sevmiyorum. Bunu birinci sınıfta ya da ikinci sınıfta bana Akif arkadaşım yapmıştı. Ama maalesef memleketine gitti. Üzülüyorum. Yani arkadaşlar bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Şey.